Gördüm işaretinizi. Sağ üstlerine geçiyorum abi. Çok iyi.
Baygın var adamlar kaldı.
Drop'un arkasında
Abi yavaş.
Gittiler, devam.
Süper.
Kralsınız.
Helal be size.
<laughs> Burada drop mu atır lan?
Serhat buraya.
Önüm kalabalık, haberiniz olsun.
Aynen su şehrinin altında, suyun altında da adamlar var.
Serhat biz nasıl geçeceğiz oraya ya?
Ben adamın önüne yattım baba. Yanımdalar.
Bekle, bekle.
Bum.
Suyu.
Patlattım abi.
Oo çok güzel.
Geç. Geç dur. Bas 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 kanka bas.
Direkt oraya kafa atıyorum. Suya uçuyorum.
Bir Ciro'nun yanına git ya.
Önümdeler.
Aynen.
Sislenmiş tutuyor. Düşürdüm bir. Takas yap, takas yap, takas yap abi.
Aynen. Çünkü arkamızda adam var.
Hadi. Tamam, sakin olun, alacağız onları.
Adamlar
Come on.
Birinin canı bir. Baygını var. 2-2-2'yiz abi.
Yeah.
Aldım bunları.
Beyler
Yerlerini alıyorum. Onların yerini alıyorum. Gördüm, taştalar. Bana denedi.
Nerede lan?
Bana denedi. Bizim deminki taş. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Harikasınız.
Dediğimiz
8. 8 var bende.
Victory belongs to us.
Aldık aldık. Net aldık.
oldu.
Eyvallah abi. Harbi mi?
Evet evet gidiyor bak önümüzde bak şurada. Oğlum bir tane şurada nerede olduğunu gidiyorlar.
Duydum. Canı yok, onu ölecek. Patlattım.
Süper.
Elinize sağlık. 2 kill, 2 kill. Ha, geliyorlar. Burak abideler. Geliyoruz abi.
Helal abi. Son. Sağında. Burak abi bana gel abi. Burada. Sokulun.
Sağ odada, küçük odada.
Lan yok kimse.
Nerede lan?
Oğlum ölmüş ya bu.
Nasıl ölmüş?
Kendini mi patlattı o zaman? He.
Ay kendine.
Altı. Önüm dolu, önüm dolu. Var mı destek?
Güzel alana geç.
Önümde tepedeler abi. Hepsi önümde.
Bekle. 5 saniye bekle. Tam tamam.
Alırım ki.
Al o zaman.
Burada. En arka tepeden alabilirsiniz abi. Head yedi. En arka tepesini alır mısınız abi? Ya da ben alırsam daha iyi. Ben tekim abi. Ben alırım onları. Buradan oyalayın. Basın dediğimde basın ama, tamam mı abi? Beni görmüyorlar. Dikkat çekin abi. Harikasınız. Arabaya bindi. Gittiler abi. Adam kaldırmaya doğru gittiler abi. Oynayın oraya.
Arabaya bak. Abi. Şimdi çekebilir misin?
Ben benimkini aldım abi. Öldü o.
Sağ.
Kulübede, kulübede, kulübede bu adam. Kulübede. Önünüz kulübe.
Hangi kulübü?
Bu. Araba durmuş. Aldım, devam. Aldım, aldım. Aldım, aldım. Reis devam edin ya.
Durmuş.
Hangi sarı araba mı abi?
Orada araç o vardı herhalde.
Aynen.
Evet vardı abi. Ben Burak abiyle loot'a giderken gördüm.
Aha araba gidiyor.
Nerede lan?
Çok yedi, çok yedi. İki kişiler. Gel gel yanıma gel.
Ek binayı alın abi. Bombaladım.
Geliyorlar.
Geliyor.
Gördüm sana.
1 2. Hepsi öldü.
Süper. Süper.
<laughs> Harikasın abi.
Süper baba.
Harikasınız abi. Hep. Ben 9.
Süper.
Harikasınız, harikasınız.
9.
Baba üstün avantajını kullanalım ya. Helalsiniz. Çok iyisiniz.
Helal takım. Helal takım. Bize bile gelemediler be. <laughs> Süpersiniz ya.
Buranın bir şey var. Onu da atarız.
Atalım abi, gelin. Ben yer bulayım bize. Önümde araba. Demin çatıştığımız yer.
Tamam. Ayıp sakin.
Demin çatıştığımız yer demin. Adam bitirdik ya.
Yeşile. Tamam. Hangar dışı adamlar.
Durdular. Mantarda duruyorum yine. Demin durduğunuz yer iyi gibiydi abi. Orada yine durun da.
Tamam, mantara duruyorum ben.
Zeminde durdular.
Düşürdüğün zaman rushlarız. Hayır.
Tut alıyor. Almadı. Aldığı anda vuracağım onu.
Aa,
Aa, body yedi.
Düştü bir.
Rushla rushla rushla.
Vurun kafayı. Ben koruyacağım sizi. Vurun kafayı.
Hayır,
Balkonda abi canı yok. Vurun abi. Vurun, ben bakacağım size. Bakamazlar.
Fişek atmışlar ya. Kendi arabası var adamlar ha.
Düştü bir tane daha. Sakin oynayın. Bombalayın abi. Arkam araba geldi. Arkam araba geldi benim.
Yattı.
Arka bastı. Bunları vuruyorum. Bana arka bastı abi. Tepemizi alın. Tepemi alın benim.
Nerede?
Buraya yamulttum onu da. Burada istedi.
Yukarıda mı?
Yatıyorlar abi her yerinde. Arabaya bindi.
Aa, araba burada.
Yamuldu araba.
Kaçtı.
Yaklaşın, benim yanımda yatan var. Gitti mi? Benim önümde, benim önümde. Aldım, aldım.
Güzel, güzel, güzel.
Geleceğim. Groza'yı çek abi. AWM için gelirim.
Aha,
Burada bir yerde. Bu evet adam ben değil. Öldüler abi, ikisini de aldım. Aldım aldım. Öldüler.
Adam.
Ya, yanıma yatmışlar, yanıma yatmışlar. Buradalarmış.
Vurdum ama ya.
<laughs> Abi önüme yatmış. Benden haberi yok. Benden ondan haberim yok. <laughs> Çömelmiş size bakıyor.
Süpersin, süper.
Tamam.
Bu da güzel oldu. Çok güzel oldu.
AWM Groza'mız da var şimdi.
Ha 5 kilo. 5 kilo var bende.
Daha
Bu muydu? Gözüm kararmış. Yanlış luta gittim abi, pardon.
5.
Aynen burası güzel Serhat.
Adam var, adam adam adam.
Helalsiniz. <laughs> Pompalı vurduk. Bunlar abi bunlar bizim çocuklar.
He pompalı var.
Ağacın arkasına çekti araba, açım kayboldu.
Bir kişi kaldı.
Canıma baksana abi, pompalı yedim arabada.
Bir kişi. Bir kişi.
M4 var.
Baba body yedi. Sen de o. Helalsiniz. Reis çok iyi yer almış. Reis çok iyisin.
Dur bakalım.
Güzel ki topladık.
İyi ha.
Güzel güzel.
Victory belongs to us.
Ben bu boost basayım geliyorum.
Kaç kişi?
İki.
Bunlar bizim arabayı çalmasın abi. Gördüm, yanlarındayım. Aldım birini. Burada. Alıyorum şimdi. Aldım. Bomba attım.
Ha bizimkileri.
Aldım, helal olsun. Çok iyisin Burak abi.
Nerede? Nerede?
Aldım, öldüler abi. Birini Burak abi patlattı, birini vurdum.
Aa.
Bitti bitti.
Ya süpersin.
Süpersiniz. Lan kafalarına vuruyorum, body yiyorlar ya. Evet abi, o da kaya arkası. Bu da body yedi yine. Yamuldular abi bunlar. Abi şunu taşın soluna sıksana abi. Ayakları bana gözükecek. Buggy.
Hadi
Yedirdim biraz. Düşürdüm abi, vurun bunu. Farklı bir rotasyon geçiyor. Kili gelsin abi bunun. Hadi bas buraya. Geldi mi bunun kili? Bayılttım.
Abi.
Gelecek gelecek, arkadaşı gelecek. Güzel. Aha adam gördüm abi. Bayılttım. Oha.
Aa.
Ama göremiyorum ki sis içi. Sis diyorum, çalılar var. Ben bunu nasıl vuruyorum anlamadım ki.
Duydun lan lan.
Çektim kili.
Abi. Ha baydım onu.
İşaret var mı?
Solda. Önümde canı bassana.
Gel baba, buralanda gel. Burada kalalım abi bence. Bize gelsin o ya. Şu sağa oynasam nasıl olur? Açılmayın abi, açılmayın.
Biz odaklandım da abi. Buraya bakıyorum abi. Sağa bakıyorum. Sağdan oynayacak bence o. Bomba attım ben. Bomba attım, bir yere denedim. Ben attım ben. Alan dışı. Çok iyisiniz. Elinize sağlık. Biz buyuz abi. Biz buyuz. Anladınız mı?
Ben bir makinayım.
Süper.
Ben bir makinayım. Ben bir makinayım.